Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dibin dibi seviyeye gelmiş beş tane şirketi konuşacağız ve borsada bugün alım için çok uygun zamanlar olduğunu da birlikte analiz etmiş olacağız. Tabii ki şunu hepimiz biliyoruz. Siyasi bir olayın yaşanması neticesinde borsada çok sert iki günlük satış gördük. Dün ve bugünü ölçecek olursak hemen hemen fitille birlikte yüzde altılık bir düşüşü iki gün içerisinde gerçekleştirdiğini borsanın görebiliyoruz. Dün YouTube ana videomuzda ve bugün sabah gündemi yorumluyor da zaten bu olaya net bir şekilde değinmiştik. C H P'nin ilk kongresinin iptal edilmesi, kayyum atanması ve siyasi bir dizi olaydan bahsediyorduk. Bunların detaylı analizlerini, ne yapıp ne yapamayacağımızı çok net şekilde konuşmuştuk. Ve günün sonunda bizim her zaman vardığımız nokta şu oluyor. Siyasilerin kararlarını muhalefet, iktidar, sağ veya sol fark etmeksizin değiştiremediğimize göre ya da biz müdahale edemediğimize göre şu an elimizden gelen en iyi seçenek kendimizi bir adım ileriye götürebilmek. O yüzden biz tamamen apolitik olarak olayı değerlendirip nasıl bir çıkış noktası bulabileceğimizle ilgileniyoruz. Bugün geldiğimiz noktada da önümüzdeki üç yıllık borsa serüvenine baktığımızda tabii ki yer yer siyasi olaylar olacağını biliyoruz. Bunun sadece Türkiye'de olmayacağını da iyi bilmeliyiz. Yani aslında gümrük vergisi tarifeleri ve Çin'le Trump'ın arasındaki o gerilim döneminde borsanın nasıl satış yediğini, global borsaların da BIST yüzün de nasıl satış yediğini hepimiz görmüştük. Keza Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta nasıl satış yendiğini yine görmüştük. İran-İsrail durumunda yine borsalardaki satış sinyallerini birlikte değerlendirmiştik. Yani burada şunu bilmeliyiz ki keşke isteğimiz o yöndedir. Hiçbir siyasi olay borsaya etki etmese ve biz tamamen burada borsa bilimiyle, temel analiz, teknik analiz, hisse değerlemeler, analizlerle bu işi gerçekleştirebilsek. Fakat ne yazık ki her türlü siyasi olaydan bütün dünya borsaları etkileniyor. Bu nedenle biz şimdi bundan sonrası için baktığımızda, yani gelecek üç senelik borsa serüvenimize baktığımızda globalde faizlerin indirileceğini, Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın ve T C B M'nin faizleri indireceğini net bir şekilde öngörebiliyoruz. Enflasyon muhasebesinden önümüzdeki birkaç yılda enflasyon oranlarına bağlı olarak çıkabileceğimizi biliyoruz. İç piyasada talebin artacağını biliyoruz. Finansman maliyetlerinin net bir şekilde düşeceğini biliyoruz. Ve bunların hepsi topyekün üst üste geldiğinde keza ihracatın da belli miktarda artacağını ve paritenin de rahatlayacağını gördüğümüzde biz uzun vadede borsa tarafında pozitif bir beklentideyiz diyebiliriz. Bu tip kısa dönemlik siyasi olaylar, lokal ya da global siyasi olayların borsa tarafında pozitif ya da negatif fiyatlandığını biliyoruz. Fakat bizim ana rotamızdan bir şey değiştirmeyeceğini de ifade etmeliyiz. Peki bu bağlamda biz bugün ne yapmalıyız? Biz on bir bin yüz endeks düzeltmesini ve aşağıda da on bin dokuz yüz, on bin sekiz yüz endeks düzeltmesini defalarca kez söyleyen bir YouTube kanalıydık. Hatta borsanın çok iyiye gittiği günler, on beş Ağustos'tan yirmi altı Ağustos'a kadar takır takır yukarı gittiği günlerde burada bir düzeltme gerektiğini ve bir düzeltme olacağını da ifade etmiştik. Tabii ki bunu bir siyasi olayla bağdaştırmamız mümkün değil. Herhangi bir içeriden bilgi aldığımız yok. Tam olarak analizlerle bu işi götürüyoruz ve burada da daha ufak küçük ve siyasi olayların ya da negatif olayların daha büyük borsa düşüşlerini tetikleyeceğini de ifade etmiştik. Peki bugün ne yapabiliriz? Önemli soru o. Bugün biz on bir bin yüz ve on bin dokuz yüz endeks seviyelerine geldiğinde yeni alım yapacağız. O döneme hazırlık yapıyoruz dediğimize göre bugün on bin altı yüz yetmiş, on bin altı yüz, on bin yedi yüz endeks seviyelerinde ne yaparız? Tabii ki daha iyi bir alım fırsatı olduğunu görürüz ve önümüzdeki bir ila üç yıl için iyi alımları gerçekleştirmeye çalışırız. Burada demek ki borsa için tam olarak konjektürel bir alım dönemindeyiz. Bu bir. İkincisi ise bugün gerçekten ucuz kalmış dibin dibi seviyelerde beş şirkete bakacağız. Unutmamamız gerekiyor ki siyasi bir olay olduğu için bazı şirketler buradan çok daha fazla etkilenirken bazı şirketler daha az etkileniyor. Bizim isteğimiz ise bilançosu iyi, gelecek beklentisi iyi, üzerinde bir sıkıntısı olmayan düşük çarpanlı ve en ucuz kalmış şirketleri tespit edebilmek. Gelin şimdi abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmadıysanız şu önemli noktaya bakalım. Hangi şirketler bugün için alım seviyesindedir? Hemen hızlıca başladığımızda burada ilk sırada Oyak Çimento'yu görüyoruz. Bunun iki temel nedeni var. Birincisi Oyak Çimento'nun grafikte de gördüğünüz gibi düşüşü çok agresif. Bizim burada yirmi iki lira on kuruşlarda ve yirmi lira seksen dört kuruşlarda iki desteğimiz mevcut. Ben önümüzdeki günlerde yirmi lira seksen dört kuruşlardaki desteğini de gelebileceğini düşünüyorum. Bugün bakacak olursak hemen hemen yüzde üçlük bir düzeltmeyle bu seviyede olacağız. Göreceli güç endeksi yirmi dokuz seviyelerini bizlere gösteriyor. Momentuma baktığımızda ise oldukça diplere inmiş durumda ve stokastik R S I ise sıfır seviyesinde bize bakıyor. Yani bu Oyak Çimento tarafında iyi potansiyel olduğunu bize gösteriyor. Hocam çok büyük düşüş yaşamış, tamam bu alım için iyi bir fırsattır ama peki şirketin bilançosu ne durumda derseniz. Çeyreklik satışlarını arttıran, FAVÖK'ünü sabit tutan ve net karında da patlamaya giden bir şirket. yüzde on dokuz fiili dolaşım oranı var, oldukça ufak. on üç F K, altı F D FAVÖK ve iki piyasa değeri defter değeriyle hareket ediyor. Yani çarpanları da çok iyi noktada. O zaman biz yirmi lira seksen dört kuruşları son destek kadememiz olarak belirleyerek alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Gelelim ikinci şirketimize, Türkiye İş Bankası'na. İş C T R tarafında bizim beklediğimiz düşüşün üzerinde bir düşüş gerçekleştiğini ve bir Garanti Bankası'na, bir Akbank'a göre düşüşün daha büyük olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Tepeden ölçecek olursak hemen hemen yüzde on altı civarında bir düşüş görüyoruz ve iki Eylül'deki satışın hacminin de çok büyük olduğunu ifade etmeliyiz. iki Eylül'deki bu büyük rekor satış hacmine rağmen eksi yüzde altı nokta sekizlik bir düşüş gördük. Bugünse eksi yüzde beş nokta altılık bir düşüş görüyoruz. Ama lütfen hacime odaklanın. Hacimde neredeyse iki kattan fazla bir fark olduğunu da görebiliyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor ki aslında bu satışlarda biz iyi alım fırsatları oluşturabiliriz. yirmi sekiz seviyesinde bir göreceli güç endeksi ve oldukça dibe yaklaşmış bir stokastik R S I görüyoruz. Alım kademelerimize baktığımızda Baktığımızda İş Bankası tarafında birçok kademe var. on üç kırk dörtler burada güzel bir kademeydi ama burası da aşağı yönde kırıldı. Benim yeni alımlarım için özellikle on üç liralar, yani şu anda bulunduğu bantlar güzel bir kademe olacak. İkinci kademem de on iki yetmişler seviyesi olacaktır. Burası da ikinci güzel kadememiz diyebiliriz. Hocam peki acaba İş Bankası'nın diğerlerine göre daha fazla düşmesinin nedeni kötü bilançosu olabilir mi derseniz gelin birlikte bakalım. İş Bankası'nda çeyreklik net karında domino taşı gibi bir yükseliş görüyoruz. Kredilerde oldukça güzel bir yükseliş görüyoruz. P D D'de sıfır yetmiş yedileri, F K'da yedi seviyelerini yine birlikte görebiliyoruz. Örneğin farklı bir banka Ak Bankası'nı açtığımızda neler olduğuna bir bakalım. Aslında bilanço yapısında farklılıklar var mı? Çeyreklik net karda tam tersi bir geriye gidişat var. Krediler hafif büyüyor. F K yediden fazla, P D D de sıfır yetmiş yediden fazla. Yani bugün baktığımızda İş Bankası'nın bilançosunun Akbank'tan daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Keza biz geçtiğimiz on beş yirmi gündür zaten bankacılıkta iyi potansiyel olduğunu ve bu potansiyelde de İş Bankası ile Garanti'nin öne çıktığını söylüyorduk. Hocam Garanti neden tercih etmiyoruz derseniz, çünkü İş Bankası'nda düşüşler yüzde on altı seviyelerindeyken Garanti Bankası'ndaki düşüşler yüzde on üç seviyelerinde. Yani burada İş Bankası'ndaki düzeltmenin daha agresif olduğunu da görebiliyoruz. Bu da bizim için daha iyi bir fırsat olacak. Fakat garantiden alım yapılmaz mı hocam? Ben biraz daha riski bölmek istiyorum. Tabii ki bir kademe İş Bankası'ndan alırken bir kademe de Garanti Bankası tarafından alım yapabilirsiniz. Burada da benim ideal seviyelerim yüz yirmi yedi liralar seviyesidir. Özellikle yüz yirmi yedi liralara değeceğini düşünmüyorum. Bu kadar düzeltme yapacağını düşünmüyorum. Fakat buralara gelirse çok iyi alım noktaları olacağını da altına imzayı atmamız gerek. Üçüncü şirketimize geldiğimizde burada Turkcell'i birlikte inceleyeceğiz. Turkcell biliyorsunuz benim zaten geçtiğimiz iki ayda fiyatının ucuz kalması nedeniyle en beğendiğim şirketler arasındaydı. Bu yüzden size de grafiği günlükte değil haftalıkta göstereceğim ki uzun vadeli düzeltmesine şöyle birlikte bir bakabilelim. Öncelikle Turkcell tarafına baktığımızda bugünkü fiyat seviyelerinin iki bin yirmi dört Mayıs ayı ile aynı olduğunu görüyoruz. Yani bu ne demek? Şirket bir buçuk yıldır aynı fiyat seviyesinde düzeltme gerçekleşti. Demek ki bu iyi bir alım fırsatı olarak bizim karşımıza çıkıyor. İdeal alım noktalarımız doksan üç liralar seviyesiydi. Fakat bu sert satışla birlikte aşağıda çok ciddi hareketler gördük. Bu destek hızla kırıldı. Keza bu destek yüz bir liralara kadar ulaşmıştı. Yani fiyat seviyesi yüz bir liralardaydı. Biz doksan üç liraları bekliyorduk. Bugün geldiği noktada doksan liralar seviyesinde. Buralardan bir kademe alınabilir mi? Kesinlikle alınabilir. Ama en ideal desteğim seksen yedi lira altmış kuruşlar desteğidir diyebiliyorum. Yine bakalım hocam, yine bilançosundan da emin olalım diyeceksiniz. Oraya da bir bakalım. Öncelikle biz çeyreklik olarak incelemeyi daha doğru buluyoruz. Bir önceki yılın ilgili ayına göre büyümesi çok da doğru ya da çok da yeterli bir veri değil. Bu nedenle satışlarına baktığımızda domino taşı gibi artan, FAVÖK'te çok daha iyi bir artış, net dönem karında çok daha iyi bir artış görüyoruz. Bu bağlamda şirketin yedi F K, iki buçuk F D FAVÖK ve sıfır nokta dokuz P D D seviyesinde olduğunu da unutmamanızı rica ediyorum. Bunları üst üste koyduğumuzda Turkcell tarafında bence muazzam bir potansiyel var diyebilirim. Özellikle üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek bilançosuyla rekor seviyelerine ulaşacak. Bir sonraki şirketimizde, yani dördüncü şirketimizde ise Avrupa Kent Gayrimenkul'ü görüyoruz. Biliyorsunuz Avrupa Kent Gayrimenkul özellikle faiz indirimi, konut talebinin artması, konut fiyatlarının artmasıyla birlikte iyi temettü dağıttığı nedeni de ortada olduğu için Benim beğendiğim şirketlerden bir tanesiydi. Şimdi Avrupa Kent Gayrimenkul tarafında altmış lira yetmiş beş kuruşlar seviyesi bizim ideal desteğimiz. Hocam bu destek daha önce altmış üç liralardaydı ama diyeceksiniz. Tabii ki bizim aslında Avrupa Kent'teki bundan on beş yirmi gün önce ideal desteğimiz altmış üç lira desteğiydi. O yüzden buradan da bir kademe alım yapabilirsiniz. Ama şunu lütfen unutmamanızı sizden rica ediyorum. Endeks on bir bin iki yüz elli iken altmış üç lira olan desteğimiz endeks on bin yedi yüz olduğunda tabii ki belli miktar geriye çekilecek ve yeni destek noktası oluşturacaktır bize. Bu nedenle yakalamak zor olacaktır ama yakalayabilenler için altmış lira yetmiş beş kuruşlar seviyesi benim ideal destek noktam olacak. Yakalayamayanlar için altmış üç lirayla altmış yetmiş beş arasındaki bütün bantlardan da kademe kademe alım yapılabilir. Fakat agresif olmamaya dikkat edin. Çünkü burada faiz indirimleri kritik rol oynayacaktır. Bu olaydan sonra belki faiz indirimleri, bakın altını çizerek söylüyorum, bir kademe pas geçilebilir. Buraya yakalanmamak için temkinli hareket edeceğiz. Avrupa Kent'in bilançosunda ne görüyorsun hocam? Hemen bize bir açıkla derseniz satışları çok güzel artmış. Biraz daha istikrarlı bir yapı isterdim açık söylemek gerekirse. Hani iki çeyrekte patlama, bir çeyrekte dip seviyeler değil de daha istikrarlı bir gidişat burada faydalı olurdu. Keza Favök'te de aynı şekilde ama bugün satışlarını iyi değil, Favök'ü kötü dememiz mümkün değil. Net karını arttırmıyor dememiz mümkün değil. Özellikle zaten G Y O şirketlerinde bakın şuralarda gördüğünüz gibi son çeyrek bilançosunda yeniden değerleme ile birlikte rekorları görürüz. Çarpanlara baktığımızda sıfır altmış sekiz P D D ve altı nokta dokuzluk F D F A V Ö K görüyoruz. Burada bizim Avrupa Kent Gayrimenkul için gelecek birkaç senede başarılı olabileceğini söylememiz için tek beklentimiz iyi bir çeyreklik net kar. En azından bu sene sekiz dokuz milyarlara varan bir çeyreklik net kar çıkartmasını istiyoruz ki evet uzun vadesinde iyi başarı var diyebilelim. Beşinci son şirketimizi söyleyip bir tane de bonus şirket vereceğim sizlere. Son şirketimizde Ford Otomotiv'i görüyoruz. Biliyorsunuz Ford Otomotiv benim birçok nedenden dolayı çok beğendiğim şirketler arasında, ilk tercihlerim arasında da bulunuyor. Bunu da söyleyebilirim. Buradaki şirketler arasında ilk tercihimde Turkcell ve Ford Otomotiv'in olduğunu da ifade etmeliyiz. Ford Otomotiv'in yapısı güzel, ortaklık yapısı iyi, yönetim kurgusu gayet başarılı, ucuz çarpanlı, iyi büyüyor, faizlerin düşmesi ve Avrupa'ya ihracatın açılmasıyla birlikte de oldukça pozitif yerlere gidecek. Bundan bir hafta on gün öncesine kadar bizim Ford Otomotiv tarafındaki ideal desteğimiz yüz beş liralar seviyesiydi. Bu doğru. Çünkü o zamanlar hisse fiyatı yüz yirmi liraların üzerindeydi. Fakat bugün borsanın satış yemesiyle birlikte bizim yeni destek seviyemiz yüz iki liralar bandına oturdu. Yani biz Ford Otomotiv'de bir kademe yüz iki liralardan, gelirse aşağı bir kademede doksan sekiz liralardan alım yapacağız. Bakın bu kadar negatif bir olay olmasına rağmen, endeksin yüzde altı yüzde yedi satış yemesine rağmen biz bir ay önce tespit ettiğimiz Ford Otomotiv'in doksan üç lira otuz kuruş desteğini, bakın bu kadar büyük bir satış dalgası, böyle siyasi bir olay olmasına rağmen tekrar aynı seviyeye gelir diyemiyoruz. Benim açık ve samimi görüşüm buradan doksan üç liralara bir yüzde on daha düzelterek ulaşmayacağıdır. O yüzden biz aslında bunu Temmuz ayının başında, Haziran'da, Mayıs'ta analiz ederken Ford Otomotiv çok ucuz, çok ucuz, çok ucuz diye defalarca söylerken alım yapmayanlar işte tepede yüz yirmi liralarda alım yapmak istiyorlar ki bu da oldukça yanlış oluyor. Ford Otomotiv Bizim uzun vadesini beğendiğimiz, iyi desteklerden yakaladığımızda da portföylerimizde eklememizde fayda olacak bir diğer şirketimizdir diyorum. Bonus şirketimize gelmeden de sizlere hızlı bir şekilde Ford Otomotiv'in bilançosunu göstereceğim. Zaten artık ezbere bildiğimiz bilançolardan bir tanesi. Satışlarını arttıran, FAVÖK'ünü arttıran, net dönem karında fena düzeyde olmayan, tabii ki Avrupa'daki ihracatın açılmasıyla biraz daha iyi yere gidecek bir Ford Otomotiv görüyoruz. dokuz F K, dokuz F D FAVÖK, iki buçuk P D D var. Yani tam olarak ideal bir yatırımlık şirket diyebiliriz. Hava yolları tarafında özellikle üçüncü çeyrek bilançosuyla birlikte ani ataklar göreceğimiz şirketlerden biri Türk Hava Yolları, biri de Pegasus'tu. Türk Hava Yolları tarafı çok iyi fiyatlandığı için keza o örnekte de aynı Ford Otomotiv örneğini yaşadığınızı göreceksiniz. Açalım. Biz Türk Hava Yolları tarafında iki yüz seksen dört lira desteklerinin muazzam olduğunu günlerce, hemen hemen yirmi otuz videoda dile getirmiştik. Sonra hızlıca şirket üç yüz kırk beş lira hareketini gerçekleştirdi. Bugün belli miktarda düzeltme olmasına rağmen hala üç yüz yirmi liranın altındaki desteklerin çok aktif olduğunu düşünmüyorum. Örneğin hocam üç yüz altı liralara gelir mi? Bence gelmez. O yüzden işte bazı hisselerde tren kaçıyor. O yüzden doğru şekilde finans ve borsayı hep takip edin diye sizler için sizden bunu rica ediyorum. Fakat Pegasus tarafında böyle büyük bir yükseliş olmadığı için hala potansiyel olduğunu düşünüyorum. Pegasus'un bilançosu Türk Hava Yolları'na göre kötü, berbat bir bilanço geldi. O yüzden mi acaba diye düşünecek olursanız bilançoya da bakalım. Hiç öyle bir durum yok. Satışlarını, brüt karını, FAVÖK'ünü, net dönem karını takır takır arttırıyor. Esas faaliyet karında bir ufak problemi var ama satışları çeyreklikte çok iyi, FAVÖK'ü çeyreklikte çok iyi, çeyreklik net karda da zarardan kâra geçen çok iyi bir yapı görüyoruz. Ve çarpanlara baktığımızda da yedi buçuk F K, yedi nokta üç F D FAVÖK, bir nokta bir P D D görüyoruz. Ha, tabii ki çarpanlar bugün Türk Hava Yolları'na göre hala daha yukarıda ama bir de endekse oranla, sektöre oranla getiri kavramımız var. Burada Pegasus endeksi oranla da sektöre oranla getiride de oldukça ucuz kaldı. O yüzden burada Pegasus tarafında üçüncü çeyrek bilançolarının açıklanmasıyla birlikte nihai seviyesine ulaşacak çok iyi bir yukarı hareket bekliyorum. iki yüz yirmi dört liralar benim buradaki ideal destek noktalarım. Yakalayabilirseniz alım yapmanız faydalı olacak. iki yüz yirmi dokuz lirayla iki yüz yirmi dört lira arasındaki herhangi bir destek seviyesinde değerlendirebilirsiniz. Yani iki yüz yirmi dört liraya değmedi, kaçırdım diye düşünmenize gerek yok. Ara kademeleri de değerlendirmenizde fayda vardır diyebiliriz. Bu bağlamda biz herhangi bir siyasi olay ya da endeksin herhangi bir şokunu incelerken her zaman makro ve konjektürel olarak bakıyoruz. Verilerimizde bir problem var mı? Yoksa ne dünyada ne Türkiye'de siyasi olaylar bitmez. Herhangi bir partiye mensup olup herhangi bir partinin düşüncelerini sadece över ya da yerersek o zaman biz borsada doğru bir şekilde para kazanamayız. Kendimizi bir otomasyon haline getiremeyiz. Her zaman dediğim gibi piyasa açıkken hiçbir partiye bağlılığınız, sevginiz olmasın. Akşam altı buçukta piyasa kapandıktan sonra istediğiniz siyasi partinin yaptıklarına doğru, istediğinizinkine yanlış diyebilirsiniz. Ama piyasada bir politik düşünceniz olursa mutlaka bu işlemlerinize, yatırım kararlarınızda yansıyacaktır. Taraflı görüşler nedeniyle de sizi yanlışa sürükleyecektir. O yüzden Daha fazla sadece istatistik olarak, analiz olarak ilerlemekte fayda var. Borsada alımın gerçekten doğru bir zamanı diyebiliriz. Dibin dibi seviyede beş, bir de bonusla da altı şirketi birlikte incelemiş olduk. Videolara destek olabilmek için beğeni, yorum ve abone olmayı unutmamanız bizler için yeterlidir. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.